Abla, yürü, konuşmamız lazım.
Şimdi olmaz, çok işim var.
Ertele işini, acil. Terasta konuşacağız.
Ne oluyor ya? Cansu ne oluyor? Sana ne oluyor dedim. Cansu. Cansu! Cansu ne yapıyorsun? Cansu in aşağı. Cansu dedim. Cansu ablacığım ne olur in aşağı. Cansu ablacığım gel. Ne olur in aşağı, bak neyse konuşalım tamam mı? Hadi gel aşağı konuşalım ha. Cansu bak böyle in aşağı. Neye canın sıkıldıysa, neye üzüldüysen ben hepsini halledeceğim. Ne olur in aşağı. Ne olursun ablacığım. Cansu! Cansu ne olur. Yalvarıyorum in aşağı, lütfen in aşağı. Hadi ablacığım ne olursun. Cansu, yalvarıyorum in aşağı, ne olursun in. Lütfen in aşağı. Hadi ablacığım ne olur. Buraya gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Bir görmek istedim. Ayağım kayarsa, aşağıya doğru düşecek olursam beni tutar mısın diye.
Cansu sen ne dediğinin farkında mısın? Tabii ki tutarım, sen benim canımsın, kardeşimsin.
O zaman niye kaydırdın benim ayağımı?
Ne?
Niye gönderdin Sude'yi Oliva'ya? Neden?
Kim söyledi sana bu saçmalığı?
Ya ne olur beni daha fazla aptal yerine koyma ya. Ben sana ne yaptım ya? Niye benim ayağımı kaydırmaya çalışıyorsun? Niye gönderdin o kızı?
Çünkü gerçekçiyim Cansu. Ve sen de biraz olsun gerçekleri gör istedim. Çünkü ben senin gibi pembe bulutların üzerinde koşmuyorum. Gerçekçi olabiliyorum. Peri padişahının kızıyla fakir olan hikayesi olmazdı. Çünkü ben bunu biliyorum. Kerem'le Cansu iki dünya bir araya gelse olamazdı. En azından acısız bitsin istedim.
Ve sen de çözüm olarak bunu seçtin öyle mi? O kızı gönderdin bu acısız bitsin diye bu yolu seçtin. Ya ne yaptığına bir baksana bana, ne haldeyim ya.
Cansu ben denedim. Annemin ağzını da aradım bu konu hakkında ama çok netti. Aklıma bundan başka bir şey gelmedi. Ben sadece senin iyiliğini istedim.
Ya bırak gerçekten ya. Ya bir bak bana ya. İyi mi görünüyorum abla oradan? İyi miyim ben sence?
Cansu, atlatacaksın. Ben sana yardım edeceğim. Abla kardeş halledeceğiz bunu.
Ya çekil. Sen şimdi aile kartını mı oynuyorsun? Senin yüzünden geldi her şey başımıza. Çarşaf çarşaf haber olduk. Senin yüzünden asıl rezil olduk biz.
Orada dur Cansu. Sen şimdi suyun yüzüne mi çıkmaya çalışıyorsun arsızlık yapıp? Bütün oyunları oynayan sen, yalanları söyleyen sen ama ailemizi rezil eden benim, öyle mi?
Ben bir şekilde halledecektim her şeyi. Konuşacaktım, anlatacaktım. Bu kadar büyümesine gerek yoktu.
Ya sen gerçekten safsın. Her şeyi açıklayarak bu kadar yalanın içinden sıyrılacağını mı zannettin gerçekten? Sen dua et ki bizim gibi güçlü bir aileye doğdun. Yoksa doğal seleksiyonda eriyip gitmiştin. Saf mısın sen ya?
Selam. Begüm Hanım odasında mı?
Hayır efendim, Cansu Hanım'la beraber terasa geçtiler.
Terasa mı?
Bak. Bak bana bak, eserinle gurur duy. Hiç daha mutsuz olmamıştım. Her gün kendime yeniden yalan söylüyorum. Unuttum diyorum, unutacağım diyorum. Bugün daha iyiyim, bitti diyorum. Kerem yok artık diyorum. Ama o bana hep nefretle baktığı zaman ne oluyor biliyor musun? Başkasını öptüğünde ne oluyor biliyor musun? Ölüyorum ben. Görmüyor musun? Sürünüyorum abla ya.
Bir tek sen haksızlığa uğruyorsun değil mi Cansu? Bir tek sen acı çekiyorsun değil mi? Tabii. Cansu Koran, melankoli prensesi. Bu hayatta bir tek sen acı çekmiyorsun Cansu. Duydun mu beni?
Hisse yüzünden değil mi? Abim bütün hisselerini bana bıraktı diye yapıyorsun. Onun acısını çıkarıyorsun şu an değil mi?
Yazıklar olsun sana.
Evet, o yüzden. Hı hı. O yüzden yapıyorum. Peki sen düşündün mü hiç? Sen kimsin? O kadar hisseye sahip olmak kim? Düşündün mü bunu?
Ya sen bu soruyu bir kere olsun kendine sorsana. Niye kimse seni seçmiyor? Abim, babam, annem. Ailede niye kimse seni seçmiyor? Bir kere bunu sordun mu kendine?
Sen ne çabuk unuttun annemin sana yaptıklarını ya. Bu ailenin tek kaybedeni ben miyim Cansu? Ha, bir daha düşün, ben miyim?
Biz toparlanıyoruz annemle. Yeni bir sürece girdik.
Ha, öyle mi? Bak sen. Peki Kerem? Ne oldu o büyük aşkınıza? Niye ilk hatanda seni kapının önüne koydu? Niye tutunmadı sana? Hiç düşündün mü? Ben sana söyleyeyim Cansu. Sude mude meselesi değil bu. Çünkü sen gerçekten uğursuzmuşsun. Annem haklıymış. Sen gerçekten uğursuzun tekisin.
Sen neler diyorsun abla ya?
Ya bir kere bile sorar insan kendine ya, bir kere sorar. Ben elimi neye atsam kurutuyorum, kime sarılsam solduruyorum diye hiç düşünmez mi? Önce Can'ı kaybettin, şimdi de Kerem'i. İnsan bir kendine sorar ya. Acaba ben gerçekten lanetli miyim? Hata bende mi diye bir sorar ya.
Asıl sana yazıklar olsun. İyi ki abim bu halini görmemiş. Bu kadar düştüğünü görmemiş. İyi ki.
Cansu! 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 Bak sana yemin ederim ben senin kötülüğün için hiçbir şey yapmadım. Ben senin ablanım.
Bırak beni. Ablam falan değilsin benim. Sen bu ailede yapayalnız kalmaya mahkumsun, anladın mı? Herkes kaderini yaşar.